Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tunahan. Arkadaşlar bugün patates yerlerinin hazırlığını yapıyoruz. İlk önce şu an gübre atıyoruz. Tarlayı hazırlamıştık. iki üç kere sürmedir, çizerdir falan. Tam tarlayı hazırladık. Şimdi gübresini atacağız. Gübreyi attıktan sonra çizer çekip bir de rotatil çekeceğiz tam essin diye. Burası kırk beş dönüm, kırk beş dönüm ekeceğiz arkadaşlar patates toplam. Ne oldu abi, çıkmıyor mu? Oktay abi yukarı çık, tek mi kat? Oktay abi altta kalmıyorsun. <laughs> Lastikleri de içinde, neyse bir şey olmaz onlara.
Az daha o tarafa. Tarafa ver, yavaş. Az indir. Gel. O tarafa doğru gel. Yavaş. Yavaş gel. Yavaş. Yavaş gel. Gel. Oo! İndir az bakayım bir. Az indir bakayım.
İndirin mi?
İndir bakayım. Tamam tamam daha oraya geçti. Tamam tamam çok indir. Az ayağını debriyajına az bırak.
Nasıl?
Bırak az bir şey. Hop. Tamam.
Tamam.
Bak ya, şu an sorun yok lan. Sağ tarafı. Aç kapat. Tamam kapat. Tamam. Hadi gel.
Camı örteyim de. Oo, tam harika olmuş yere.
Tunahan gel.
Geliyorum.
Tunahan mı açsın? Ya da ben açayım.
Bir tencere abi.
Tunahan at. Ondan sonra şene. Yavaş Tunahan, içine düşürme.
Bunlar geri çiğne ayarlar. Şu an az az ama bak. Çiğneme komple şey olarak. Sürterek çiğne.
Tamam. Öbür remork ne zaman gelecek hele abi? Dağılıyor ki tez bu.
Bile karışıyor.
Ben gidiyorum.
Çadırını unutma bak.
Tamam. Hemen senin üstünde.
Bırak
Ha buradan geçer mi acaba?
Geçer herhalde abi.
Hey abi.
Geçer geçer. Gel abi. Kasım abi ben de geleceğim. Ana koyun var bunun içinde.
Evet atıyor mu?
Hey hey Kasım abi atacağım.
Ben şimdi baktım bugün daha iyi götürüyor.
Yarın yirmi altı görünüyor. Hmm, sabah ya hava durumu değişiyor. Saat yarım saat önce baktım, saat onda yağış görünüyor.
Şimdi değil mi?
He onda mesela yüzde kırk görünüyor. Anlamadım, bundan sonra yok. Değişiyor.
Bilmiyorum, Salih abi gelecek, şu ekemeyeceğim yerlere bakacak.
Ne zaman gelecek?
Ya şey, gübre atmadan gelirim ya attan sonra gelirim. Yasin'i bekliyorum sadece.
Tamam.
Yasin parayı alsın ya önce gelirim ya sonra gelirim.
Evet, ben şey yapacağım Kasım abi, hemen atarım zaten, Tuna'nın diğerini getirsin. O zaman zaten çizerlerim gider ya. Ben şimdi bunu da hızlı çizerlerim zaten, hızına çizer diyeceğim ya.
Şey yap, komple at, ondan sonra çizere başla.
He komple atayım, ondan sonra çizere başlarım.
E şimdi artar martarsa dönersin içine.
He he. Şimdi şunu da şey yapacağım Kasım abi, ben şey aldım, normal hesapladım kırk kiloya göre hesaplıyorum. bin sekiz yüz kiloydu, ben bin dokuz yüz elli kilo aldım. İki çorba da fazla aldım.
Tamam. En güzeli.
Olsa bile döner.
Ha kardeş, artarsa dönersin içine.
Korungaya mı dönüm, yoncaya mı dönüm öyle bir şey olsa? Hangisi daha gübreli sence?
Şey yonca daha az oldu diğeri.
O zaman korunga daha iyi.
He, tamam.
Tamam. Tamam tutmayın.
Hadi.
Hadi ben de.
Arkadaşlar gübremiz içeride. Gübreyi alacağız. Burada dört buçuk ton mu ne vardı herhalde ya tahminimle. Burayı götüreceğim abimgil tarlada. E, arabayla traktör çıkarttım. E, Tuncay amcagilin garajdaydı gübre ıslanmasın diye garaja koyduk. Bizim garajda yeri yoktu. Şimdi bunu da akıp götüreceğiz. Bunu da atacağız. Üstüne de çizer çekeceğiz, çekeceğiz tarlaya. Tarlada görüşürüz arkadaşlar tekrar. Aslında en güzel aslında yatıracaksın yatıracaksın keseceksin.
Aynen. Ama kestiler lan.
Abi geçtik sonra.
<laughs> Yok ya.
Ha iyi olmuyor, hep şeye dolanıyor. Tuna öyle diyorsun da sen.
He olmaz.
Hep makinenin şeyine dolanıyor.
Tuna sen aç ben dökerim.
Ver abi.
Öbüründe de ayar oynayacağım Meri abi.
Yok ya hemen hemen bunu da yarın atarım.
Şimdi tam kaç kilo atıyor şu an?
kırk kırk tamam. Sana bakın da göstereyim.
Hepsinden kırk kırk mı atıyoruz dönüme?
Bak. Bu taraf biraz fazla.
Şaft falan gevşememiştir değil mi aslında?
Evet, ses yapar böyle.
Ben de geleyim de.
Gel. Tek çantayı kapat.
Ki de yonca çıkmış bak.
Güzel çizerledik mi? Rahatlar gider. Bismillah.
Öbür çizer çektiğin güzel olmuş ama biliyor musun?
Gördün mü? Aa bak.
Tamam.
Güzel de hep aralar iyi değil ki. Borunların yeri güzel. Burası hiç iyi değil bu yoncanın yeri.
Rotatil çekildim halı gibi olur hemen.
He?
Rotatilden sonra halı gibi olur.
Normalde sonra olur da halı gibi zaten. Şu an bir daha düzgün çekilmesi lazım. Hep çamurlu mamurluydu biraz.
He.
Baksana hep hiç düzgün değil. Düzgün işler olması lazım.
Nereye abi şimdi ilk attığımız yirmi yirmi attık değil mi?
He, ilk attığımız yirmi yirmi.
Kaç kilo attık ondan?
kırk.
kırk bundan, ondan attık dönüme değil mi?
Evet.
Şimdi bu attığımız da dap.
kırkta daha patlıyor şu an.
Şu anda kırkta dap atıyor, seksen mi diyor?
Evet şu an seksen.
Bir de otuza sülfat atıyoruz.
otuzda sülfat.
Kaç kilo ediyor dönüme atmış oluyor?
Evet. Ya işte seksen yüz on kilo şu an da bana atıyor.
Dabana yüz on kilo dabana şu an gübre sepiyoruz yani.
Ya yapraklık otuz kilo da yaprakta sülfat atacağız.
Tamam.
Ondan sonra on kilo da dönüme üre atılacak. O da yine suyla verilecek. Sülfat otuzuyla yani kırk kilo daha vereceğiz suyla.
Yani yüz elli kiloya falan geliyor yani dönüme.
Geli, tabii geliyor. yüz elli kilo tam yüz elli olmuş oluyor. Yani şimdi gerçi geçiyor bizimki biraz. Şey fazla atıyorum ben biraz. kırkı geçiriyorum. kırk üç, kırk dört kiloya falan geliyor bakmasın.
He. Arkadaşlar e, şu an son sonu doldurduk gübrenin. Bunlar kalacak, bunu indireceğiz. Abimi daha dönecek. Bu üçüncü sefer dönmez tarlada. Ayrı ayrı attık. Biz Oktay abimle torbaları düzenliyoruz. Oktay abi, ben Ford'u getireyim. Sen de transi getir.
Aa, oradan iyi oradan.
Ee. Abi bunlar da şey yapak.
Onun sesleri ayrı bir içinde şey değil mi?
Transit.
Lazım yok. Sesleri ayrı değil mi?
Ay, aynı biri aynı. Bunlar transite tak abi, sen ben gelene kadar eve git abi, bunları at. Sizin eve.
Ya yok o en son atarım zaten.
Sen gelene kadar bir şey olmaz ki, hemen atarsın. Ben gelene kadar sen on kere gidersin.
Yok lan. En son sen beni bırakınca şeyde.
Tamam. O zaman öyle yapak abi.
Ama sonra da bunlar transfer mi atar?
He. En son atarken de öyle.
Aman dar dönme sonra devirirsin bak.
He tamam abi.
Aman kapağı dört.
Tamam abi. Açık dursun kapak, bir şey olmaz.
Bunu geri vitesi lazım ama da şu geri vitesini de bana bir göster.
Geri vites de Oktay abi. Abi böyle diyeyim şöyle.
Ha, en son atarım.
He aynen. Ben de geliyorum o zaman aşağıya geleyim abi ben. İsmail Emin oraya boş olacak değil mi bu? Tamam abi. Arkadaşlar gübreyi attık. Ee, şimdi toprağı karıştırıyoruz. Çizer çekiyoruz. Yarın de enine tam aşağı doğru yani rotatil şey çek, rotatil çekeceğiz.
Çizeri bayağı derin çekiyoruz arkadaşlar. Yani motor patiye oturuyor yani o derece. Bir de eskiden yonca ve goronga yeriydi burası. Ondan dolayı yani ne kadar da olsa kök var. Traktörü salmıyor. Ondan dolayı biraz traktörü zorlatıyor. Arkadaşlar e, yarın rotatil çekerken açarız. Günlük videomuz bu kadardı. Yarın görüşürüz tekrardan. Arkadaşlar bugün e, üçüncü günden sonra tekrar açabildim videoyu. Toprağın biraz kurumasını bekledim. Yani bekledik. Şu an rotatili çekiyor abim. Dün de rotatil çektik. Dün video çek, yani traktörün kısmını çektim. O videoyu koyarım. Şu an normalde çizeri tak, şu an dört bin üç yüz elli beşte çizeri takılı. Normalde çizerini çekmiştik arkadaşlar. yedi S de çekmiştik onu da. İki gün sonra da rotatile başladık. Şu kısımdan, tam motorun olduğu kısımdan bu kısım biraz yaştı. Yani toprak rotatil topluyor. O da bacaklarını topladığından dolayı tam işlemiyor rotatil. Ondan dolayı şu kısımdan bu kısma kadar rotatil e, çekeceği yere kadar çizerle bir daha karıştırıyorum böyle toprak havalansın ki kurusun diye. Yoksa kurumuyor arkadaşlar toprak. Onlar bir devir daim yapıyoruz toprağa. Abim de oradan rotatille çekiyor. O kısımdan şu kısım kaldı ya, bitti. Rotatil işimiz de bitti. Dün bayağı abim yaptı rotatili. Şu an e, toprağı hazırladı. Yani toprak patates ekilecek durumda. Bayağı işçiliği var ya patatesin. Öyle direkt buğday gibi falan değil. Direkt hemen gideyim kültivatör çekim ekim gibi değil. Olmuyor yani. Hava da bozuyor. Yağmur yağdı yağacak yani. Şurayı da bitireydik hayırlısıyla. Traktöre de birkaç damla attı.
Çok az kaldı ya. iki saat falan işimiz var burada. Arkadaşlar ee, şu an bu videoyu ayrı yükleyeceğim. To, e, patates hazırlığı diye. İkinci videomuzda ekerken açacağım. Ekim videosunu ayrı atacağım. Şu an on altı Mayıs'tayız gün olarak. Yani bu videoyu da birkaç güne paylaşırım. Siz hangi gün izlersiniz tam bilmiyorum da hangi gün paylaşacağımı. Videoyu atıp diğer videoda ayrı olacak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.